Alıyoruz ruhunu. Oy biz neyiz ya? Oy. Ve o ne oluyor? Ne oluyor? Oha! Lan ne oluyor? Oha! Oh be, sonunda da Hollow Knight bitti. Ah, o da ne? Hollow Knight'ı bitirdiysen aç mı? Hemen açayım. Mükemmel video girişimizden sonra merhabalar, selamlar efendim. Bugün sizlerle birlikte e, farklı bir içerikle karşınızdayım. Şu an ellerimi görüyorsunuz. E, ya ilk ve son kez yapacağım bir içerik büyük ihtimalle. E, şu an Türkiye'de bunu yapan yok. O yüzden ben yapayım dedim. Yakın bir zamanda Hollow Knight Amigurumi adlı bir ürün sipariş ettim ve e, geçenlerde geldi. Bugün de bunun kutu açılımını ve incelemesini yapacağız. Kutu açılımı denir mi? Yani denebilir, neden olmasın. Neyse. Başlayalım. İlerleyen zamanlarda zaten sizle, e, sizlere bilgi vereceğim. Şimdi öncelikle bu ürünü şöyle göstereyim. E, Masal Örgü Dünyası Instagram hesabı üzerinden iletişime geçip sipariş ettim. Şurada da Instagram hesabı yazıyor. Neyse açalım. Birazcık artık kusurlarım olabilir. Çünkü ilk kez bu şekilde konuşarak çekiyorum. E, hemen araya giriyorum. E, göstermeyi unutmuşum. Paketin içinden şöyle güzel bir kart yollamışlar. Gülümse senin için küçük bir mutluluk hazırladık. Burada da Instagram hesapları var. Yine zaten açıklamaya bırakacağım. İlerleyen kısımlarda da söylüyorum. Böyle bir araya gireyim dedim şöyle. Bunu da göstereyim dedim. Çünkü göstermesem olmazdı. O zaman haydi devam. Evet, gördüğünüz üzere mükemmel bir figür diyebiliriz. Ee, Hollow Knight Amigurumi diye de geçiyor. Şöyle hemen şunu kaldırayım ve inceleyelim. Öncelikle boyundan şöyle bahsedeyim. Şöyle cetvelle de göstereyim. Yaklaşık ürün şöyle nereden baksanız yirmi santimetre denebilir ya da yani yirmi santimetre. Zaten, ee, şöyle oynayabiliyor. Şimdi dokusuna gelecek olursak ürünün gerçekten bayağı güzel. Ee, sert bir dokusu var. İçinde yün artı farklı bir şeyler de var büyük ihtimalle. Şöyle, e, detayları bayağı güzel. Şöyle göstereyim. Artı olarak elleri var şöyle. Şurada küçük ellerimiz var. Bayağı tatlı, şirin olmuş. Şöyle görüyorsunuz. Aynı şekilde yine şöyle. Hatta şöyle yapayım aynen. Evet, küçük ellerimiz var. Yine aynı şekilde, e, güzel bir kalitede, sertlikte ayaklarımız var ve ürünümüz yani bu şekilde. Şöyle gözlerini göstereyim. Keçeden güzel bir şekilde yapılmış ve hani bildiğiniz oyundaki versiyonuyla, e, versiyonuyla aynı. Şu şekilde görüyorsunuz. Artık yani figür de denebilir, böyle sergili, e, odanızda sergileyebilirsiniz. Artı olarak ne bileyim oynayabilirsiniz çünkü gerçekten güzel bir ürün. Öyle. E, onun dışında e, amigurumi nedir onu bir tanımlayayım sizlere. Çünkü e, amigurumi nedir Can, bize bunu tanımla, hani açıkla diye olabilirsiniz. Amigurumi Japonya kökenli bir e, el işi tekniğidir. Yün ile yapılıyor zaten, burada görüyorsunuz. Yün ile yapılmış. <laughs> Öyle. Onun dışında e, konuşurken fiyatına gelelim. Fiyatı gerçekten ucuz. E, ben E, ürün kendisi iki yüz yetmiş beş T L, kargo ile birlikte. Kargo ücreti yetmiş T L zaten ekrana yazarım şu an. E, toplamda ne kadar oluyor? üç yüz kırk beş T L, evet. üç yüz kırk beş T L'ye bu güzel, e, ürünü, e, satın alabiliyorsunuz. Onun dışında satıcıya gelir, e, gelecek olursak, e, satıcı oldukça ilgiliydi. E, nazikti de, e, ayrıca. Onun dışında alışveriş sürecim de sorunsuz geçti. E, her yazdığıma, e, güzel bir şekilde dönüt, dönüş yaptılar. E, benimle güzel bir şekilde iletişime geçtiler. Ve sonuç olarak da bu ürün ortaya çıkmış oldu. Açıklamaya aldığım yerin, aldığım işletmenin Instagram hesabında bırakacağım. Oradan işletmeyle eğer bu ürün ya da bu ürüne benzer Hollow Knight'ta farklı figürler de, e, yapabiliyorlar. Oraya, e, güzel bir şekilde iletişime geçip bilgi verirseniz, e, güzel bir ürün size de çıkartıyorlar. Zaten, e, sorarsınız, onlar size yardımcı olur. Açıklamaya bırakacağım. Oradan iletişime geçersiniz. Yani onun dışında bu şekildeydi. Umarım söylemeyi unuttuğum bir yer olmamıştır. Yani böyle kısa bir video çekmek istedim çünkü ben de bayağıdır istiyordum böyle bir ürün. Güzel. Ee, başka bir ürün alırsam belki çekebilirim yine Hollow Knight'tan. Çünkü zaten Hollow Knight. Öyle. Neyse, o zaman bu videoyu burada sonlandıralım. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, eğer bir sorunuz olursa da yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben herkese geri dönüş yapacağım. Öyle. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz efendim.